Kare Kod'a hoş geldiniz. Maç sayısının yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün Burak'la birlikte Roland Garros'un ilk hafta değerlendirmesini yapacağız. Ee, o zaman fazla beklemeden ben direkt konulara başlıyorum. Kadınlar ana tabloyu, erkekler ana tabloyu konuşacağız. Bir de ayrıca genel olarak konuşacağımız birkaç başlık var. Ee, bunlar da şu şekilde: e, zorlu hava şartları, e, çatı problemi, bir de e, ufak organizasyon sıkıntıları yaşandı birkaç tane. Bunlardan bahsedeceğiz. Ee, o zaman ilk olarak hava şartlarıyla başlamak istiyorum Burak. Neler söylersin? Çünkü oldukça zorladı sporcuları ilk hafta.
Tabii ki. Evet, şöyle söyleyeyim. E, kendimden örnek vererek başlamak istiyorum bu işe. E, ben profesyonel voley- voleybolculuk, voleybol yaptım ya, <laughs> kusura bakmayın. Profesyonel olarak voleybol yaptım ve bu dönemde e, bizim spor salonlarımız, yani müsabakaya çıktığım spor salonu soğuk olduğunda direkt federasyonu uyarıyorduk. Yani biz bu soğuklukta yeterli verimi gösteremeyiz. Hava soğukken, özellikle hava soğukken sporcuların ısınması daha zor olur. Sporcular ısınırken daha çok enerji harcar ve bu enerjiyi maça yansıtamaz. İşte bu sebepten dolayı da sporcuların Fransa'da şu an çok zorlanması gayet normal. Ayrıyeten organizasyon sıkıntısı dedik. Ee, yani sen bahsetmiştin bana yayından önce.
Hı hı.
En büyük problem şudur aslında. Ee, şöyle <laughs> konuşamıyorum, çok özür dilerim. <laughs> Teniste genel temel bir kural var.
Önemli.
Ee, kort, yani maç hangi kortta başladıysa o kortta biter.
Evet.
Ama biz Fransa açıkta, bu sene Fransa açıkta bunu göremedik maalesef. Bir kort değişikliği oldu ve tamamen organizasyon üstüne yakılacak bir şeydi.
Evet.
Yani çünkü hava durumu dediğimiz şey bir ay öncesinden bile tahmin edilebilen bir şey. Yani e, bu yüzden çok özür dilerim, devam et lütfen.
Ki evet. Yani şöyle, bütün hafta boyunca çok ciddi bir yağış vardı zaten. Gündüzleri değil ama maçlar, hani akşama doğru olan maçlarda birçok kere yağmur kesintisi de gördük. Ee, hani uzun aralarda verildi. Geç başlama durumu da oldu. Ee, şimdi evet, sana geri dönüyorum. Hangi maçta yaşandı kort değişikliği?
<laughs> Hangi maçta yaşandı kort değişikliği?
Ee, Muguruza'nın e, maçında yaşandı. Üçüncü tur zannedersem, şu an çok emin olmamakla birlikte.
Muguruza.
Evet, aslında Suzan Langen'deydi maç.
Üçüncü tur.
Ama e, yağmur şiddetini çok arttırdı.
Suzan Langen.
E, o sırada Philippe Chatrier'e bu sene zaten e, çatı yapıldı biliyorsunuz. Ama hani çatının da hani yeni yapılmasına rağmen belli sıkıntılar var çatıyla ilgili olarak da.
Hı hı.
Ee, sonrasında hani Suzanne Lenglen'de maç başlamıştı. Yağmur arası girdi. Sonrasında kort değişikliği yapıp Philippe Chatrier'e alındı ve maç Philippe Chatrier'de tamamlandı. Ee, yani tabii ki evet, yağmur altında toprak, yani hiçbir zaman tenis oynanamaz. Toprakta hiç oynanamaz. Evet.
Hı hı.
Ee, ama hani en azından maç programı sırasında bu öngörülebilirdi. Çünkü zaten bütün hafta boyunca çok ciddi bir yağış e, gördük Paris'te. Yani çatıyla ilgili olarak da şu, mesela Wimbledon'da, Avustralya açıkta, Amerika açıkta eğer yağmur ihtimali varsa çatı kapalı olarak maça başlanıyor zaten. Ama e, burada şunu gördük, hani maç yağmur ihtimaline rağmen açık başladı. E, Djokovic'in maçında gördük. Sonrasında çatının kapanması da belli bir süre alıyor doğal olarak ve o sırada da e, kort da ıslandı ve toprak ıslanınca balçık gibi oluyor. Tekrar oraya toprak atılması gerekiyor, temizlenmesi gerekiyor.
Evet.
E, bayağı da bir zaman alıyor. Yani böyle şeylere biraz daha dikkat edilmesi e, gerekiyor organizasyonun kalitesini e, korumak amacıyla diyelim. Genel başlıklarımız e, bu şekilde. E, kadınlar ana tabloya geçmek istiyorum. O zaman ilk olarak e, buraya en üst sıradan seri başı olarak gelen Simona Halep, eski bir Roland Garros şampiyonu.
Geçelim. Evet.
E, dördüncü turda aramızdan ayrıldı. Detaylar için Burak'a dönüyoruz şimdi.
Evet efendim, e, teşekkür ediyorum. E, Simona Halep e, bir tık aslında turnuvanın favorisi diyebilirdik Osaka'nın katılayım, katılmayışıyla falan filan. E, ama Polonyalı rakibi Swiatek'e gerçekten beklenmedik ve e, üzüntülü bir şekilde maalesef elendi.
Evet.
Ama onun haricinde elenmesinin ardından Petra Kvitova Çin vatandaşı rakibi Zhang, e, Shuai Zhang'ı iki sıfır yenerek iki bin on beşten beri ilk defa Roland Garros çeyrek finaline çıkıyor. Yani bir yerde tenis taraftarları için üzücü bir olay yaşanırken evet bir tarafta da kazanmış olduk aslında.
Kaybettik. <laughs> Yani şunu Halep'le ilgili şunu eklemek istiyorum.
Ee, evet lütfen.
Ee, rakibi on dokuz yaşında bir tenisçi ve gerçekten çok yetenekli yani.
Evet.
Ee, ve hani Halep gibi ve iyi de bir toprakçı bence Halep. altı bir altı iki gibi e, iki setle yendi Halep'i. Bence bu çok önemli ve e, çok da yetenekli. Bence sağlam da bir oyunu var. Şimdi Serena'nın bir süre sonra e, bırakacağını düşünürsek kadınlarda çok uzun süredir e, benzer bir hakimiyet göremedik. Çok değişken ve hani henüz on dokuz yaşında olduğunu düşünürsek böyle bir hakimiyet kurmaya aday bir isim bence. Burada hani Halep'i eleyerek de bunu gösterdi.
Tabii ki.
Şu dakikadan itibaren bence şampiyonluğun favorilerinden biri çünkü gerçekten iyi oynuyor.
Hı hı.
Tabii biraz akıllara Ostapenko'yu getirdi iki bin on yedide. O da şampiyon olmuştu. Sonra son için çok iyi gitmedi kariyerinde. Ee, Umarız e, böyle olmamasını diliyoruz ama bence şu anda şampiyonluğun favorisi olarak koyabileceğimiz isimlerden e, bir tanesi Kvitova'dan zaten bahsettin.
Umarım tekrarlanmaz. Evet. Evet.
iki bin on beşten beri ilk kez çok da duygusal, evet, çok da duygusal anlar yaşadı e, kortta zaten son sayıda.
Evet. İlk defa Roland Garros çeyreğinde.
E, son sayı hakem işte sahaya inip hani içeride dışarıda kararını vermek için e, geldi. Çok duygusal anlar yaşadı orada e, Kvitova'da.
Evet. <chuckles>
Başka neler var peki kadınlar ana tabloda?
Kadınlar ana tabloda Serena Williams çekilmesi var zaten. Aslında bu çok beklenen bir şey olduğu için, e, üzerine çok konuşulmaya da gerek yok diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Evet. Bence de.
Onun haricinde benim şimdilik aklıma gelen spesifik bir şey yok gibi.
Ee, Svitolina.
E, sende muhakkak vardır bu arada.
Svitolina. Belki sana bir ipucu.
Evet, heh, evet. Evet, Svitolina, çok özür dilerim. Simona Halep'in de elenmesiyle birlikte, e, şu an turnuvanın birinci sırasında.
Evet.
Değil mi? Doğru ifadeyi kullanmışımdır umarım.
Yani evet. En üst sıralı olarak kalan kişi Svitolina şu anda.
En sırada.
Evet.
Ukraynalı Elina Svitolina. Yani bakalım Roland Garros'ta ne olacağı hiç belli değil. E, yani aslında tenis için genel olacak ne olacağı hiç belli değil.
Tabii. Evet.
Mesela Simona Halep'in elenmesi çok beklenmedikti.
Evet.
E, erkeklerde de bu arada böyle bir isim var.
Geleceğim.
E, o, evet, oraya geleceğiz.
Oraya geleceğiz.
Geleceğiz oraya.
Ya ben Svitolina ile ilgili şunu söyleyeceğim.
Evet.
Ee, Svitolina buraya gelmeden önce Strasbourg'u kazanıp geldi Roland Garros'a.
Hı hı.
Roma'da da fena performans sergilemedi açıkçası. Ee, şimdi Svitolina'da şöyle bir şey var. Ee, bir süredir en üstteki sekiz isimden bir tanesi ama Grand Slam'lerdeki şanssızlığını bir türlü kıramıyor Svitolina.
Evet.
Grand Slam bir türlü alamıyor. Bence şu an büyük bir şansı var e, bu anlamda. Yani e, Swiatek.
Kesinlikle.
Gerçekten çok zorlanıyorum söylemekte bunu.
<chuckles> Swiatek.
<laughs> Çok özür dilerim. E, <laughs> Onu bir kenara ayırırsak bence Svitolina e, ciddi bir aday e, bu anlamda.
<chuckles>
Onu e, belirtmek isterim yani. Kadınlar ana tablo e, bu şekilde. Yani e, aslında yukarıdaki isimler birer birer gittiler. Bence Amerika için de biraz etkisi oldu. Özellikle Azarenka için bunu söyleyebilirim. İki hafta oynadı o.
Evet, evet, evet. Konuşmuştuk zaten bunları, evet.
Evet. Yani finali de oynadı. Azarenka o yüzden erken gitti bence. Ee, kadınlar ana tablo bu şekilde. Erkeklerde ilginç şeyler yaşandı. İlk olarak e, bundan beş sene önce ilk tur maçı dediğimizde kimsenin inanmayacağı bir ilk tur maçıyla başladık. Ee, Andy Murray, Stan Wawrinka. E, yani aslında tenis çevrelerinde böyle herkesin çok fazla şey beklediği bir maçtı.
Evet.
E, Ben baştan sona izledim. üç sıfırlık bir e, Wawrinka galibiyetiyle sonlandı. Yani tabii Andy Murray'nin fiziksel durumunu toparlaması e, çok kolay görünmüyor açıkçası. Ama yine de yani Wawrinka'nın da bu arada eski Wawrinka olmadığını söyleyebilirim. Aşırı fit, silindir modunda oynayabilen Wawrinka değildi.
Tabii ki, tabii ki.
Yani tabii bu verilen aranın da çok büyük etkisi olduğu muhakkak.
E, üç sıfırlık bir Wawrinka galibiyetiyle e, sonuçlandı. Ama burada esas konuşulması gereken konu şu: Andy Murray wild card'la geldi yine e, turnuvaya. Mats Wilander bununla ilgili bir e, yorumda bulundu. E, dedi ki yani artık wild card'ları eski şampiyon, eski bir numara diye Murray'e harcamayı bırakıp gençlere verelim dedi. Ve bu aslında bir sürü kişi tarafından da çok tepki çekti. Açıkçası hani Andy Murray ile ilgili kimseyi karşına almak istemezsin diye düşünüyorum. Yani tenis seven herkesin sevdiği bir insan Andy Murray ve bence sonuna kadar da wild card versinler, sonuna kadar da izleyelim. Yani e, bir de şey dedi, hani artık dedi bıraksa mı dedi, işte hani e, belli toparlayamayacak anlamına gelecek bir şeyler de söyledi. Mats Wilander'e yakıştıramadık açıkçası. Ben şahsen Murray'i görmekten çok da mutluyum yani umarım devam eder oynamaya.
Hı hı. Tabii ki e, sana yüzde yüz olmasa da katılıyorum. Bu konuyla ilgili küçük de bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
E, Andy Murray'nin yani seyir zevki, eskilerden gelme işte e, yani kaç yaş, on iki yaşımdan beri neredeyse Andy Murray'i izliyorum.
Evet, evet.
Gerçekten çok büyük keyif alıyorum. Andy Murray'i daha da çok görmek isterim. Ama spiker de e, bir yerde haklı.
Kesinlikle.
Çünkü neden? Mesela e, bugün Simona Halep'in yenildiği rakibi on sekiz yaşındaydı. Andy Murray'nin yerine belki öyle bir isim gelse turnuvada çok farklı bir iş çıkarabilirdi.
Yani
Bilemeyiz ama tamam, okey, güzel. Kağıt üstünde çok güzel ama Andy Murray'i yani biraz daha duygusal değerlendirirsek ortaya daha farklı bir sonuç çıkıyor açıkçası.
evet. Evet. Yani gençlere zaten kontenjan da veriyorlar. Hani o gelenlerden şimdi Hugo Gaston var. Hugo Gaston'u konuşacağız.
Heh.
Ee, Zverev'i turnuva dışına itti. Ee, yani şöyle en büyük favori tabii ki Nadal, Djokovic Thiem üçlüsü. Ee, Djokovic de Nadal da gayet net bir şekilde yoluna e, devam ediyor.
Devam et. Evet.
Ee, Djokovic bugün üç sıfır e, kazandı Khachanov karşısında.
Açan.
Ben en azından Khachanov bir set alır diye bekliyordum ama bir seti de e, alamadı. E, Djokovic emin adımlarla geliyor. Nadal emin adımlarla geliyor. Thiem şöyle, e, Thiem <laughs> dün kalp krizi geçirtti.
Evet.
<laughs> Herkese kalp krizi geçirtti.
Evet.
Az daha gidiyordu. İşte e, yani Thiem Hugo Gaston zaten bir önceki turda Wawrinka'yı eledi ki bence bu büyük bir olaydır. Wawrinka üç Grand Slam şampiyonu.
Evet.
Hani böyle bir dönemde kime üç Grand Slam nasip oldu diyelim. Hani Wawrinka'yı eledi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hugo Gaston Thiem maçında Hugo Gaston inanılmaz hızlı kesinlikle. Her topa yetişebiliyor ve çok sağlam bir tenisi olduğunu düşünüyorum ben. Ben maçı da seyrettim. iki sıfır geriden geldi ve üçüncü yani beşinci sette Dominic Thiem tam servisi kırması gereken yerde kırdı ama gerçekten gidiyordu yani bir korkulu rüya gördü orada.
Evet.
Gelene kadar set vermemiş olan Thiem Gaston karşısında gerçekten zorlandı. Ee, şimdi Fransızların da son yıllarda erkeklerde çok da büyük bir yıldız olmadığını düşünürsek bence Hugo Gaston Fransız tenisi adına da genel olarak erkekler tenisi adına da çok önemli bir isim olacak. Kendisi bundan sonra yakın markajımda.
Kesinlikle.
Yani A T P Tour seviyesindeki ilk galibiyetini Roland Garros'ta aldı.
Hı hı. <chuckles>
Böyle bir isimden bahsediyoruz ve Wawrinka'yı eledi.
Hı hı. Evet.
Thiem'i çok zorladı.
Evet.
Kesinlikle ve kesinlikle üzerinde durulması gereken bir isim. Hiç yani e, Gaston'u bundan sonra daha yakından takip edeceğim. Bir diğer e, önemli maç.
Ya evet, ileride çok duyacağız diye düşünüyorum.
Ben de çok yetenekli, gerçekten başarılı. Bir diğer önemli maç ve bir diğer yıldız da e, şöyle ki Zverev Sinner maçından e, bahsedeceğim şimdi. Oradan çıktı çünkü.
Evet.
Jannik Sinner zaten çok iyi geldi. Dördüncü tura geldiğinde tek set kaybetti. Onunla Zverev'e kaybetti dördüncü tur maçında. Tabii şimdi çeyrek final eşleşmesinde Nadal'la eşleşti. E, bu biraz onun adına tatsız gibi durabilir ama gerçekten çok sağlam onun da tenisi. Hani e, güzel servis atıyor. E, oyunun iyi yöne, yani iyi bir şekilde yönlendirebiliyor. Savunmada da ben başarılı buldum e, açıkçası. E, son derece şeydi yani başarılıydı ve hani, Zverev karşısındaki performansının dışında e, diğer maçlarında da çok iyiydi. Zverev en son raket ısırıyordu yani sinirden.
Evet.
<laughs> Çok sinirlendi.
<chuckles>
Hani raket fırlattı. Ee, çok şey yaptı yani. Zverev'i mahvetti Jannik Sinner.
Hı hı.
Ee, İtalya'nın da bu anlamda e, geleceği olacağını düşünüyorum ve çok şey bir oyuncu böyle. Bana biraz Osaka'yı çağrıştırdı o yüzden. Nasıl söyleyeyim? Soğuk demek istemiyorum da böyle taş gibi yani. Hani hiçbir mimik ifade görmüyorsunuz. Sinirlenmiyor, sevinmiyor. Maçı kazandığında bile sadece yumruğunu sıkıp hafif bir tebessüm gördük. Da birisi bir e, caps yapmıştı hani Jannik Sinner'ı gülerken görmediğiyle ilgili hani.
<chuckles> Evet.
Zverev'i yeniyorsun ve sadece yumruğunu sıkıyorsun. Bu anlamda da hani farklı bir karakteri var ve iki bin bir doğumlu. Ee, bunu da söyleyeyim.
Oha!
Bayağı şey <laughs> yani bayağı da küçük bir isim.
<chuckles> Çok güzel.
Yani gençlerin Roland Garros'u oluyor birazcık.
Evet.
Ee, genç olarak bir de ben Korda'nın üstünde durmak istiyorum. Sebastian Korda. Ee, buradaki resimde şu an Nadal'la çekilmiş fotoğrafını görüyorsunuz. Kendisi Nadal'ı idol alarak e, yetişmiş bir isim. E, ve kedisinin adını da Rafa koymuş Nadal'a olan hayranlığı <laughs> yüzünden.
Hı hı.
Böyle de, böyle de bir durum var.
<chuckles>
E, Korda da iki bin doğumlu. Hugo Gaston da iki bin doğumlu bu arada. Hani e, iki bin doğumlu üç tane sporcu bir Grand Slam'de dördüncü turda oynadılar.
Hı hı.
Jannik Sinner çeyrek finale çıktı. iki bin bir doğumlu o hatta.
Hı hı.
Yani güzel şeyler olacak teniste. E, Korda, yani Nadal tabii çok rahat geçti Sebastian Korda'yı ama hani Korda için çok özel bir maç olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
E, çünkü bütün hayatı boyunca hani e, Rafa'yı örnek alarak e, tenis oynamış bir isim Sebastian Korda.
Kesinlikle.
E, bu anlamda da hani böyle gençler anlamında da e, çok şey e, güzeldi yani. E, ve erkek, yani biraz hızlı gidiyoruz çünkü çok konu var, hızlı hızlı bitirmek için ve Ee, erkekler ana tabloda da söyleyeceklerimiz e, şu an için diyelim. Bu haftalık bu kadar. Bir konu daha var değinmek istediğimiz, o da hakem dramaları demek istiyorum. Hakemlerle ilgili çok fazla olay yaşandı.
Evet.
Bunun için de sözü Burak'a bırakıyorum bir kez daha.
Ee, yani aslında bu hakem dramalarını özellikle toprak kartta çok, toprak kortta çok yaşadığımız bir şey.
Hı hı.
Bunu, e, çünkü Şahin göz sistemi kullanılmadığından dolayı birkaç problemle karşı karşıya kalmak gayet doğal. Ama, e, bu sene sanırım ya çok fazla oldu ya bizim gözümüze battı, tam onu anlayamadım.
Evet. <laughs>
E, örnek verirsek yani mesela Shapavalov ve Baena maçında <clears throat> ikinci tur maçında Shapavalov maçı kaybetti. Ama nasıl kaybetti?
Evet.
E, on set durum beş dört sayıyı alsa maç servisini kullanacak. E, hakeme gidiliyor ve hakem diyor ki top içeride. Aslında topun sonradan dışarıda olduğu fark ediliyor ve Shapavalov bu, bu yüzden maçı kaybediyor.
Evet.
Yani, e, bunun önüne yüzde yüz geçecek kesinlikle hiçbir şey yok. Tamamen insan inisiyatifine kalmış bir şey.
Hı hı.
Ama, e, daha farklı ve daha fair play görmek isterdik açıkçası.
Yani öyle fair play e, konusunda evet haklısın. Yani şöyle bir şey, bununla ilgili Djokovic de zaten bir tweet attı. Yani ne zaman toprak kortta, hani artık toprak korta da gelse mi? Hani e, işte hani çizgi hakemlerinin gerekliliği noktasında da bir şeyler söyledi Djokovic ama çok takılmak istemiyorum bu konuya.
Evet. <chuckles>
Yani Shapavalov sonrasında tweet attı. O da topun dışarıda olduğunu zannedersem ya Eurosport ya E S P N yayını, e, emin değilim hangisi olduğunu.
Hı hı.
Orada grafikle hani çizmişlerdi aynı Şahin göz sistemi gibi ve çok açık bir şekilde dışarıda.
Hı.
Hani toprak kortta bu iz bırakmasına güvenilerek böyle yani hakem baksın kullanmayalım yapılıyor ama ciddi e, sıkıntı yaratıyor.
Evet.
Yani gerçekten Shapovalov'a bir turnuvaya mal oldu. Hani e, şaka değil.
Maalesef.
Çok kritik bir yerdeydi. Bu mesela maç sayısında da yaşanabilir. Hani bu da olabilir. E, o yüzden
Ya tabii biz bir maç deyip geçiyoruz ama çok özür dilerim. Biz bir maç deyip geçiyoruz ama bu, e, sporcuların hazırlanma süreci, harcadığı para, harcadığı emek, sponsor, e, yani hepsi bir hatayla gerçekten top içeride mi dışta mı hepsi bir anda yok olabiliyor ve aslında çok çok dramatik bir olay.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. A- aynen öyle.
Yani onun için kesin bir çözüm muhakkak gelmeli.
Kesinlikle.
Tabii bizi kim dinleyecek orası ayrı bir mevzu ama
<laughs> Yani evet, sporcular da buna artık çok ciddi tepki göstermeye başladı.
yani.
Ee, toprak kortada e, Şahin Göz gerekiyor, bunu bir kez daha e, görmüş olduk.
Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle.
Son olarak şunu belirtelim. Aslında bugün dördüncü tur maçları hem kadınlarda hem erkeklerde son bulacaktı ama yine bir yağmur sıkıntısı.
Hı hı.
Kadınlarda aynen evet, çektiğimiz gün bugün bitiyordu.
Yani bizim videoyu çektiğimiz gün bu arada onu da belirtelim. Aynen. beş Ekim. Hı hı.
Ee, kadınlarda e, son maç ertelendi. Ons Jabeur'un maçı e, ertelendi. Yarın oynanacak. Erkeklerde de normalde altı gibi başlayacaktı. Yaklaşık bir saat falan önce başladı Carreño Busta'nın maçı da.
E, o da şu anda devam ediyor. Erkekler eşleşmeleri bugün tam olarak belli olacak. Kadınlarda çeyrek finalde bir tek Sofia Kenin'in rakibinin kim olduğu belli değil. O da Ons Jabeur'un maçından e, sonra e, belli olacak.
Hı hı.
Rakibinin adını e, hatırlayamadım şu anda. Çok özür <laughs> diliyorum. O yüzden Ons Jabeur diyorum. <laughs> Ama e, rakibin yani işte o maçtan sonra ve yarın da çeyrek finaller oynanmaya e, başlıyor. Roland Garros'un ilk haftası bu şekilde. E, Burak'la birlikte Roland Garros'un ilk hafta maçlarını değerlendirdik. E, ve şimdilik maç sayısından bu kadar. Haftaya ikinci hafta değerlendirmesiyle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.